Korona günlerinden herkese merhaba. Uzun zamandır böyle kendin yap videoları çekmek istiyordum. Açıkçası çok üşeniyorum. Bugün artık o üşengeçliğimi kırdım. Ee, ama tam kıramadım herhalde. Aslında bu videoyu otop, kapalı otoparkta değil yukarı çıkıp yukarıda yapacaktım ama şimdi motoru çıkar, in, alet edevatı tekrar yukarı çıkar falan uğraşmak istemedim açıkçası. Yeterli ışık olduğunu düşünüyorum, aydınlık olduğunu düşünüyorum. Ve bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama bakın, herkesin şikayet ettiği şey, abi mikrofon. Umarım sizin için iyi olur. En azından daha fazla ses, sesle şikayet almam diye düşünüyorum. Şimdi bugün ne yapacağız? Motorum kırk dört bin civarında. Yaklaşık bir kırk iki bin kilometre, yani iki bin kilometre önce e, zincir dişli setini değiştirdim. E, ama tabii bollaşmalar olmuş. Bugün bu zinciri e, ayarlayacağız. Tabii ayarlamadan önce ilk önce bir temizleyeceğim. Şurada görünüyor mu bilmiyorum ama bakın buralar hep yağ olmuş. İlk önce temizleyeceğim. Temizledikten sonra e, zincir ayarlamasına geçeceğim. Ama dediğim gibi öncesinde bir zinciri temizleyelim. Sonrasına bakalım. Zincir temizleme ile ilgili detaylı bir videom vardı. Onu e, şurada i'ye koyarım. İ kartlarına koyarım. Daha önce önceki motorum M T sıfır yediyi e, öyle detaylıca şey yapmıştım. Ama onun da yenisini çekeceğim. Biraz böyle üstün körü yüzeysel bir temizlik yapacağım. Ee, belki bir bonuslarda olur, bir şey olur bilmiyorum. Şimdi şeye geçiyorum. Zincir temizliğine geçiyorum. Kullanıcı kitapçığına göre diyor ki motorunuz yan ayakta olacak. E, iki dişli arasındaki mesafeyi ölçüp tam ortasından referans noktası olarak kabul edip, yani şöyle şu üzerinde göstereyim. Motoru yan ayağa aldığımızda, yani motorun amortisörü arka tekerlek şu anda değmediği için e, tam gerginliğini anlayamıyoruz. Yan ayağa geldiği zaman, yani ön dişin ortasına, arka dişin ortasına kadar toplamdaki mesafeyi ölçüp, sallıyorum bu ne kadardır? elli santime yakındır muhtemelen. ellinin tam yarısı, yani yirmi beşinci santimin olduğu yer takribi buralar olur.
Oraya referans noktası alıp diyelim ki burası bir, burası yedi geldi diyelim. Bunun yediden biri çıkartıyoruz, altı santim. Şimdi bizim fabrikanın bize vermiş olduğu aralık kırk, otuz beş kırk milimetre arası diyor. Yani bizimkisi altmış, demek ki çok bol. Bizim bunu sıkmamız, yani şuradaki vidaları, bu kontra somunudur. Bunu gevşetip, tabi bunları da açacağız. Onlara geleceğim. Açtıktan sonra bunları karşılıklı bu kontra somunu da gevşetip buradan bu vidayı şu yönde ittireceğiz ki yeterli gerginliği sağlasın. Şimdi göstermek için orta sehpayı aldım. Tekrar yan sehpayı alıyorum ve ilgili işlemlere artık ufak ufak başlıyoruz. İki dişli arasındaki mesafeyi ölçeceğiz. Bunun için böyle bir mezura yeterli. Çok böyle illa bir referans noktası aramayın. Hani tahmini olarak dişinin şu bölgede olduğunu düşünerek şöyle tam şu şeyin olduğu çubuğun, vites çubuğunun olduğu yeri, bakın buradaki göbekle, şuradaki göbekle denk getirerek ölçüyorum. Şurada olduğunu varsayarsak yetmiş dört, yetmiş üç, biz bunu kabaca rahat hesaplama olsun diye yetmiş beş alalım şöyle. Şimdi yetmiş beşin yarısı kaç ediyor? yetmiş olsaydı yarısı otuz beş, beş daha var, otuz beş, otuz yedi buçuk. Yani şuradan alalım da sağlam olur. Şuradan otuz yedi buçuk. Şurası aynen tam dediğin gibi. Tam şu noktaya denk geliyor. Yani bu. Şu nokta. Şimdi diyor ki bize en aşağı, zincirin en aşağı ile en üst noktası arasındaki fark dört milimin üzerinde, dört santimin üzerinde, kırk milimin üzerinde olamaz. Şimdi şöyle buraya koyduk. Kaçta şu anda? En aşağı indirdik. Şuradan en aşağı indirdik. yedi buçuk. Buraya çıkardık. Burada da bir seviyesinde. yedi buçuktan bir çıktı, altı buçuk. Yani altmış beş milimetre. Olması gereken ölçümüz neydi? otuz beş kırk aralığı. Ne yapacağız? Gerdireceğiz. Gerdirmek için ne demiştim? Şuradaki, şuradaki vidayı gevşeteceğiz. Şimdi bunlar elimde tork anahtarı yok. İşimiz bittikten sonra bunu sıkmamız gerektiği için ben kendime şöyle bir işaret koyacağım. Rahat görünebilir olması açısından. Şöyle hatta bir de iyice sileyim de tekrar aynı değere sıkmak için. Ha ben zaten bunun daha sonra doğrulamasını yaparım mutlaka bir yerde de. Bir bu tarafa bir de aksi tarafına yapıyorum.
Evet, olduğu kadar yaptım ama çok şey olmadı. İlk önce şunları bir gevşetelim. Bunun için, bunları açmamız için iki tane anahtarımız var. yirmi yedi öbür tarafın, yirmi iki buranın. Şu kapalı ağızlarla yaparsanız sıyırma riskini de ortadan kaldırırsınız. Evet. Rahat hareket ettirecek kadar açtım. Şu kontrasomunu ve burayı açmak için on iki ve on anahtarlara ihtiyacımız olacak. Şu on iki burası için ve bakın gevşemiş burası zaten. Bir de şurada on anahtarımız. Şunu hareket ettirebilmek için. Şimdi on iki ile mevzu tarafı ilk önce bir gevşetiyoruz. O kadar açmanıza gerek yok ama ben yine de evet. Öteki tarafı da açtım. Şimdi buradaki çizgileri takip ederek ortalama bir değer yakalayacağız. Yine aynı şekilde ölçeceğiz. Şimdi dedik ya burada altıncı çizgideydi. Şuradan şunu alarak bunu ileri ittireceğiz. Neredeyiz tam olarak? üç, altı çizgisindeyiz ama altı çizgisinin az önce üstündeydik. Şimdi tam geçmiş olduk. Bakalım kaça geldi? yedide çıkardık, ikide, yediden iki çıktı beş. Evet, böyle kalsın. Hafif yine bir çıtır bol olmasında fayda var. Çok gergin olmasındansa biraz bol olmasında fayda var. Şimdi ben yerini kaybetmemesi adına bu haldeyken kontrasomunumu sıkacağım. Şöyle göstereyim. Umarım açılar güzeldir ya. Çok bu sefer hani sesi düzelttim. Açı bok oldu demeyin. Şimdi buradan bu seviyeyi hesapladım. Buradan kontrasomununu iyice sıkarak seviyeyi sabitleyeceğim. Kaç? on üç, bu on iki.
Buradan da tutalım da ayarda haddinden fazla kaçmasın. Evet, sıktık iyice. Şimdi aynı şekilde seviyemize şuradan bir bakalım. Altının üç, altının tam arkasında şöyle bir milimde boşluk var gibi. Orayı da o şekilde ayarlayalım. Geliyorum hemen. Evet. Buranın milimetrik ölçüde aynı olmasına gerek yok ama yaparsanız iyi olur. Yani o çizgileri kabaca e, en azından bahsettiğim şuradaki tırtıklar var ya, o çizgileri kabaca denk getirseniz bile yeter yani. Öyle ince milimetrik benim uğraştığım gibi uğraşmasanız da olur. Şimdi şurayı şöyle üstten yakalayalım. Şu bir. Evet, sıktım. Şimdi bunları sıkacağım ama bunları sıkmadan önce bir orta sehpayı almak istiyorum motoru. Daha rahat sıkacağımı düşünüyorum o şekilde. yirmi iki. İlk önce bir boşluğunu alacağım. Çünkü ben bayağı gevşettim. Evet, şöyle hafif bir boşluğunu aldım. Şimdi boşluğunu aldıktan sonra şöyle <laughs> beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama zannetmiyorum gördüğünüzü. Şöyle gerinip sağlam bir öne doğru koyun. Tamam mı? Yerine otursun. Sonra şu hizaların yerine oturduğuna emin olduktan sonracığıma sıkma işlemine başlayacağız. Evet, şöyle bir son bir kez daha bir tane koyayım. Şimdi tekrar bir yan ayağa getireceğim. Son kontrolümü yapacağım. Sonra videomuzun bonusunu şuradan daha iyi görürüz bence. Evet. Ne demiştik? Yerimiz burasıydı.
altıya doğru, tam altı da değil. Şöyle kastırınca altı. Adam akıllı kastırınca. O parmak sıkıştırmacalı. Bir buçuk. Evet, bir buçuk diyebiliriz. Yani altı buçuktu. Bir buçuk çıktı. Kaç kaldı? Dört kaldı. Aslında çok güzel bir noktaya getirdik. Bakalım. Aslında daha fazla olmasını isterdim ama. Evet, altı buçukta. Bu da bir buçuk iki arasında dört milimetre. on numara beş yıldız ayara getirdik. Evet, ne yaptık? Zincir ayarımızı yaptık. Nasıl yapılacağını gösterdim. Ufak triklerden bahsettim. Bahsettiğim trik, e, ön dişliyle arka dişlinin tam e, ortasından hesap edip toplam noktanın tam yarısı olan bölgeden ilk önce referans, kontrol referans noktamızı belirliyoruz. Ve ölçümlerimizi ilk önce onu, onu öyle yapıyoruz. Africa Twin özelinde otuz beş milimetre kırk milimetre arasında, otuz hatta otuz kırk milimetre arasında, yani üç dört santim arasında o boşluğun olması gerekiyor. Onu gösterdik. Ardından işte nasıl sıkıldığını, nasıl gevşetildiğini onlardan bahsettik. Bu şekilde bu seferki kendin yap bölümümüz bu şekilde sona eriyor. Umarım beğenmiş ve faydalı bulmuşsunuzdur videoyu. Eğer beğeni, beğendiyseniz mutlaka o like butonuna basalım. Beğenmediyseniz beğenmediye, beğenmemeye basın. Yorum yazın. Belki ekleyeceğiniz başka şeyler vardır bununla alakalı. Abone olmadıysanız mutlaka abone olun zaten. Onu aslında söylemek istemiyorum ama bunları söylemek gerekli. İnsanları hatırlatmak gerekiyor. Aboneler, beğenme sayıları, izlenme sayıları benim için önemli. Of, çok yoruldum ama. Bu otopark rutubetli. Terletti hep. Gördüğünüz gibi ilk başta bir zincirimizi temizledik. Çiçek gibi oldu. Sonra zincirimizi ayarladık. Bu kadar. Öpüyorum. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bay bay.